Herkese merhaba. Bilim Koçu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle evrendeki en büyük beş gizemi hakkında konuşacağız. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Ya, evren hakkında bildiğiniz her şey aslında çok daha büyük bir bilinmezin sadece küçük bir parçasıysa, uzayın derinliklerinde, zamanın ötesinde ve gerçekliğin sınırlarında gizlenen büyük kozmik sırlar var. Bu videoda evrenin en büyük beş gizemine göz atıyoruz. Hazırsanız bilinmeyenin peşinden gidelim. Birinci gizem, karanlık madde. Evrenin yaklaşık yüzde yirmi yedisini oluşturuyor. Ama onu göremiyoruz. Işık yaymaz, ışık emmez ve ışığı yansıtmaz. Ama galaksileri bir arada tutuyor. Yerçekimi üzerindeki etkisiyle orada olduğunu biliyoruz. Peki bu görünmeyen madde aslında nedir? İkinci gizem, karanlık enerji. Evren genişliyor. Hem de hızlanarak. Bunu ilk fark eden kişi Edwin Hubble. Ama bu hızlanmanın arkasında ne var? Bilim insanları buna karanlık enerji diyor. Evrenin yüzde altmış sekizini oluşturuyor. Ama hala ne olduğunu bilmiyoruz. Bu enerji uzayın kendisinden mi geliyor? Yoksa bildiğimiz fiziğin ötesinde başka bir şey mi var? Üçüncü gizem, antimadde. Her parçacığın bir zıttı vardır. Elektron, pozitron, proton, antiproton. Bunlara antimadde denir. Ama asıl soru şu: eğer evrenin başında madde ve antimadde eşit şekilde oluştuysa, neden sadece madde kaldı? Evren yok olmalıydı. Ama biz buradayız. Neden? Dördüncü gizem, kara delikler. Işık bile onlardan kaçamaz. Kara delikler, bir yıldız çöktüğünde geriye sonsuz yoğunlukta bir nokta kalır. Buna tekillik denir. Olay ufkunun ötesinde ne var? Gerçeklik mi bükülüyor? Zaman mı duruyor? Bazı teorilere göre kara delikler başka evrenlere açılan kapılar olabilir. Beşinci gizem, büyük patlama ve öncesi. Evren nasıl başladı? Büyük patlama teorisine göre her şey sıfırdan, bir noktadan genişlemeye başladı. Ama o noktadan önce ne vardı? Hiçlikten bir şey nasıl ortaya çıkabilir? Kuantum dalgalanmalar mı? Çoklu evrenler mi? Cevabı bilmiyoruz. Ama aramaya devam ediyoruz. Karanlık madde, karanlık enerji, antimadde, kara delikler ve büyük patlama, her biri evrenin sır dolu yapbozunun bir parçası. Belki de bu gizemleri çözmek için sadece teleskoplara değil, açık bir zihne de ihtiyacımız var. Bugünlük bu kadar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Beğeni atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.